Merhaba, Gerçeğe Yolculuğun yeni bölümüne hoş geldiniz. Platon'un metafizik kavramları, biri varlığı ele aldığı eserlerini inceledik. Sonra doğayı açıkladığı Timaeus adlı eserini inceledik. Şimdi ise Platon'un insan ruhunu ele aldığı Phaidon adlı eserini ele alacağız. Geçen yayınımızda doğayı incelemişti Platon ve doğada gerçekliği bulamayacağımızı, doğada sadece sonluluğu ve geçiciliği bulabileceğimizi bize ifade etmişti. Gerçekliğe insan ancak kendi ruhunda bilgiye ulaşarak, kendi ruhunu geliştirerek ve ruhunu tanıyarak ve evreni ancak bu şekilde bilebileceğini, bilgiye ulaşabileceğini söylemişti. Şimdi bakalım insan ruhunu nasıl açıklayacak Platon, nasıl detaylı bir şekilde bize bunun bilgisini verecek. Ruh kendisinde duyma, görme, acı, haz ve benzeri şeyler olmadığı zaman daha iyi düşünür. Böyle olunca kendi kendine döner ve bedenden uzaklaşır. Bedenden uzak durdukça hakikati anlamaya çalışır. Evet, yani felsefecinin ruhu bedeni umursamıyor. Ondan kaçıyor ve kendi kendine kalmaya çabalıyor. Ruh bedene ve benzeri şeylere temas ettiğinde değişebilen şeyler tarafından sürüklenebilir. Kendinin dışına çıkar, sarhoşmuş gibi başı döner. Çok haklısın. Oysa ruh bir şeyi kendi başına incelerse o zaman sonsuz ve asla değişmeyen şeylere doğru yönelir. Bu türden şeylere olan yakınlığından dolayı başka bir engel olmadığı sürece her zaman onların yanında kalır. Başı dönmeksizin, diğer şeylerle beraber bozulmaksızın diğerleriyle bir arada ve olduğu gibi kalır. İşte bizim düşünme dediğimiz şey bu değil mi? Ruh doğadan kendini, doğanın ilkelliğinden kendini ayırması gerekiyor. Evet, doğa bize bilgiyi veriyor ama doğa her şey değil. Bilginin kendisi değil, sonsuzluk değil. Doğa bilgiyi kendisinde taşıyamıyor. Sadece bilgiyi dışsal olarak taşıyabiliyor. İnsan için değerli olan düşünmektir. Doğadan kendini arındırabilmek ve kurtarabilmektir. Her şey para ve mal isteğinden kaynaklanıyor. Mal ve para edinme isteği ise kölesi olduğumuz bedenden çıkıyor. İşte bundan dolayı felsefeyle ilgilenecek zamanımız kalmıyor. Bir de beden bize fırsat tanıyarak hakikati araştırmamıza izin verse, bu kez de işimize karışıp bizleri hataya sürükleyerek gerçeği görmemize engel oluyor. Eğer bedenle birlikteyken şeylerin özünü kavramamız mümkün değilse iki durumdan biri olması kaçınılmazdır. Ya gerçek bilgiyi elde etmek diye bir şey söz konusu değildir ya da bunu ancak öldükten sonra elde edebileceğiz. Çünkü ancak öldükten sonra ruh bedenden ayrılacak ve kendi başına kalacaktır. Bu durum gerçekleşmeden de şeylerin özünü kavramaya olanak yoktur. Yaşarken ise bedenden mümkün olduğunca uzaklaştığımız, zorunlu ihtiyaçlarımızı karşılamak dışında kendisiyle ilgilenmediğimiz, onun bizi kandırmasına olanak tanımadığımız Ve Tanrı'nın bizi kendisinden kurtarmasını beklediğimiz sürece hakikate yaklaşmış oluruz. Platon'un bu sözlerinin yaşarken gerçeği bilemeyeceğimiz, yaşarken gerçeğe ulaşamayacağımız gibi anlaşılması ihtimali var. Ki bundan sonra, Platon'dan sonra modern zamanlarda pek çok filozof bunu bu şekilde yorumlamıştır. Bilinemezciliğe ulaşmışlardır. Oysa beden sadece bize bir engel değil. Beden aynı zamanda bizim o gerçeği ve Tanrı'yı tanımamızın da bir aracıdır. Çünkü gerçek ve Tanrı ifadesini doğada bulur. Doğayı anlamak bizim gerçeği anlamamızın da yoludur. Bu yüzden bedenden kurtulursak, ölürsek, öteki dünyaya gidersek sadece bilebiliriz yaklaşımı burada Platon'un hatalı bir yaklaşımını oluşturuyor. Sonrasında insanlığın bu yaklaşımı aşması için çok fazla çaba harcaması gerekecek. Akılcılık tekrar ancak Descartes'ta ayakları üzerine kalkmaya başlayabilecekti. Platon'un ise bu sözlerden bilmeyi sanki öte dünyaya ötelediği gibi bir anlam çıkarılabilir. Gerçekten de felsefeyle ilgilenen bir insanın ölümden korkmaması gerektiğine ve öldüğünde öteki dünyada çok sayıda güzelliğe kavuşacak olmasına neden inandığımı anlatacağım. İnsan yaşamı sırasında aslında bedeni isteyerek hiçbir ilişkide bulunmuyor ve her zaman içine kapanıyordu. Evet, ruh bu şekilde davrandığında aslında felsefe yapıyor ve sürekli olarak kendisini ölüme hazırlıyordu. Sen başka bir şey olduğunu mu düşünüyorsun? Çok doğru. Ruh bu durumda olduğuna göre kendisine benzeyene, görülmeyene, tanrısal olana, ölümsüze ve bilgiye doğru gider. Oraya geldiğinde de mutlu bir şekilde korkulardan, insan açısından mutsuzluk, sevgisizlik sayılan şeylerden ve diğer duygulardan kurtulur. Bundan sonra tanrıların yanında yaşar. Ki Platon'un kendisinin öne çıkardığı idealar kuramında da ideaları öte dünyaya yerleştirdiğini görüyoruz. Nasıl bilgiyi Platon öteki dünyaya yerleştiriyorsa ideaları da diğer dünyaya yerleştirerek sanki bu dünya dışında ideaların var olabileceği bir öteki dünya olması gerekirmiş gibi yaklaşıyor ve bu dünyada bilemeyeceğimiz ve ideaların olamayacağı ya da ideaların kendini gösteremeyeceği şeklinde yanlış bir algıya burada rastlıyoruz. İyi bir yaşam yaşama, bilgiye ulaşmanın gerekliliğini yine mitlere dayanarak açıkladığını göreceğiz. Tıpkı önceki eserinde doğayı açıkladığı Timaeus'te olduğu gibi bu eserinde de reenkarnasyon mitini kullandığını göreceğiz. Ruhu anlatırken Platon'un bakalım nasıl bunu kullanıyor. Bu durumda ölülerin yaşayanlardan, yaşayanların da ölülerden doğduklarını kabul ediyoruz. Dolayısıyla ölü ruhların bir yerde olduklarını ve yeniden hayata dönmek için beklediklerini kabul etmeliyiz. Bedene alaka gösterdiği cisimsel olan, kendisine dokunulabilen, görülebilen, işitilebilen ve cinsel hazza hizmet etmesi sağlanan şeyler dışında gerçek olan hiçbir şeyi düşünemeyecek derecede bedensel arzularla dolu bulunduğu, bedensel tutku ve hazların büyüsüne kapıldığı için Ölüm esnasında bedenden ayrıldığı zaman ruh sanırım kirlenmiş olup saf değildir. O gözler için karanlık ve görülmez fakat felsefe tarafından kavranabilir olandan nefret etmeye, sakınmaya ve onun karşısında endişeyle titremeye alışmıştır. Böyle bir durumda bulunan bir ruhun kirlenmemiş ve kendi başına bir ruh olarak diğerlerinden ayrılabileceğini zannediyor musun? Örneğin dünyevi zevklere, çok yemeye, içkiye düşkünlerin ruhları eşek ya da başka hayvanların bedenine girer. Sence de böyle midir? Evet, bence de böyledir. Haksızlık ya da hırsızlık yapanlar ise kurt ya da yabani kuşlar olurlar. Bu ruhlar zaten başka nereye girebilirler? İnsanlardan olduğu gibi akıl yürütmeden de nefret etme diye bir şey vardır. Açıkçası bundan daha kötü bir şey olamaz. Akıl yürütmeden nefretle insanlardan nefret aynı koşullar altında ortaya çıkar. İnsanlardan nefret etme, bir insana safça, aşırı derecede güvenip onu tamamen doğru ve inanılmaya değer bir insan kabul ettikten sonra bu insanın ikiyüzlü ve sanıldığından çok farklı bir insan olduğunu görülünce başlar. Böylesi bir şey çok yakınımız olduğuna inanılan insanlarda başımıza geldiğinde herkesten nefret edilir ve hiç kimsenin doğru olmadığına inanılır. Platon'un yaşadığı dönemde insanlık çok daha az gelişmişti. Bilgi açısından, ruhsal açıdan çok daha az gelişmişti ve Platon doğruya, bilgiye, kalıcı olana, maddi zevklerin ötesine insanları yöneltebilmek için reenkarnasyon mitini kullandı. Bu yolu uygun gördü ve insanları sadece başka bedenlere, hayvan bedenlerine girmekle korkutarak doğru yola getirebileceğini düşünmüş olmalı. Ama bu mitin tabii ki de bir felsefi dayanağı yok, bir akıl yürütmeyle ispatlanan bir yanı yok. Sadece insanlara doğruyu göstermek için kullanılan ve doğru olmayan bir mit. Platon'un öteki dünya inancını nasıl ele aldığını göreceğiz. Söylenenlere göre insan Hades'e giderken yanında sadece ölüme yararlı ve zararlı olan eğitimi dışında bir şey götürmez. Ölümden sonra kader insanın yaşamı boyunca yanında yer alan melekle birlikte ölülerin ruhlarının toplanması için onları gidecekleri yere götürme işini üstlenir. Ruhlar bundan sonra kendilerini öteki dünyaya götürmek zorunda olan rehberler aracılığıyla Hades'e gitmek zorundadırlar. Yaşamaları gerekeni yaşadıktan sonra bu rehber onları uzun bir süre sonra yeniden bu dünyaya getirir. Sonuçta bilgelik sahibi bir ruh rehberin peşinden gider ve ne olacağını bilir. Bedeninin zevklerinin peşinde koşan ruh ise uzun süre boyunca bedeninin ve dünyanın peşinden gitmeye çalışır. Ancak uzun süreli yorucu ve oldukça zahmetli bir yolculuktan sonra direnmesine karşın buraya getirilir. Evet, ölümsüzlüğe inanmak göze alınabilir bir deliliktir. Bu gerçekten de güzel bir tehlikedir. Bunları bir dua gibi sürekli kendi kendimize tekrarlamalıyız. Bu hikayeyi işte bu nedenle uzun zamandır inceliyorum.
Bunları düşünerek insanlara kötülük yapmayı, beden zevklerini ve süslerini terk eden insan kaderinden emin olmalıdır. Platon ölümsüzlüğü bir sistematik olarak bilimsel, felsefi bir kanıtlamayla kanıtlayamıyor. İdeyaları felsefi sistem içinde kanıtlayamıyor. Aristoteles'in bunu daha sonrasında daha iyi yaptığını göreceğiz. Ama Platon burada biraz kolaycılığa kaçıyor. Biraz da başka bir yol görmeyerek mitlerle insanları korkutarak ya da mitlerle insanlara bilmeseler bile mitlere inandırarak onları bilgiye, doğruya ve kalıcıya yönlendirmeye çalışıyor. Platon'un ruh kavramını ele aldığı Phaidon adlı eserini inceledik. Bundan sonraki videomuzda da Platon'un bir başyapıtı sayılabilecek ve devlet kavramını ele aldığı, tarihi ve politikayı ele aldığı Devlet adlı eserini inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu arada siz de aşağıda linkini vermiş olduğum felsefe ansiklopedisi şeması üzerinden ele aldığımız kavramların yerlerini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyebilirsiniz. Unutmayın, bu şema bizi gerçeğe ulaştırabilecek yegane yoldur. Videolarımı beğendiyseniz felsefenin daha fazla insana ulaşabilmesi için onları sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz.